Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda LOL'lerimize eşyalar yapacağız. Yani küçük bebeğimizin odasına bir sürü eşyalar yapacağız. 8 tane. Eşyalarımızı ve ne yapacağımızı söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar ben önce şurayı boyadım. Bu böyle küçük kağıtların kutusu var arkadaşlar. Onu aldım. Bir de peçeteden LOL Surprise ve böyle LOL'ün şeyini çıkardım. Ve çubuğu ben böyle kestim.
Anne,
Bunu kalem için kullanacağız. Bunu da masa için kullanacağız. Bunları da üstüne yapıştıracağız. Pamuk ve bant. Renkli bant. Yastık yapmak için. Bunu da arkadaşlar anlatacağım. Ve tokamdaki bir eşya, yani tokadaki süs düşmüştü. Onu da oyuncak olarak kullanacağım. Ve oyuncak sepeti. Şurada da lambamız var masamıza. O zaman başlayalım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar masadan başlayacağım. Masamızı ilk önce boyuyoruz. Şöyle. Her yerini boyayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar boyadıktan sonra peçeteden kestiğim lol bebek ve yazılara yapıştıracağım. Şöyle. Şunu gözükmemesi için şöyle. Yanları da şöyle. Arkadaşlar yaptım. Şöyle yapıştırdım. Şöyle yanlarına. Arkadaşlar bir de böyle açılabiliyor. Bunun içine kitaplar koyulabilir. Koyayım. Şöyle. Kitabım. Şöyle eşyalar koyulabilir. O zaman arkadaşlar şimdi folyodan yaptığım ayakları altını şöyle sabitleyeceğiz. Şu şekilde. Şöyle. Hemen sabitleyip geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım şöyle ayaklarını. Masamız bitti arkadaşlar. Şimdi masanın üstüne kalemler yapacağız. Ve kalem için bir koymak için de yer yapacağız. Kalemlik yapacağız. O zaman geçelim. Arkadaşlar böyle büyük büyük çubuk, şöyle çubuk alıyoruz.
Şöyle kestim ben. Bunları ondan sonra şu şekilde şöyle boyuyoruz. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle mavi renk boyayacağım. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar ama ucunu boyayacağız ama ucu da alt kısmının boş kalacak. Aynı kalemlerimizdeki gibi. Şöyle arkadaşlar boyadım. Hemen diğerlerini boyayıp geliyorum. Arkadaşlar böyle boyadım. Renkli çeşitli. Bir de arkadaşlar bu parfüm kapağını şöyle renkli bantımla kaplayacağım. Boyayabilirsiniz de. Ya da kağıtla da kaplayabilirsiniz. Şöyle kaplıyorum. Şimdi şuradan keselim arkadaşlar. Kısım aldım. Arkadaşlar şöyle kapladım. Şöyle şimdi kalemlerimizi içine koyalım. Ve masamızın üzerine koyalım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu an yerleştiriyorum. Tokamın süsünü oyuncak olarak yaptım. Ve folyodan da böyle oyuncak sepeti yaptım. Şöyle yerleştirdim.
Odamız böyle oldu. Arkadaşlar şimdi top havuzu yapacağım. Bantın dışıyla bitmiş dışıyla ve evamızı kaplayacağız. Arkadaşlar folyoyla kapladık içini. Ve şurada misketlerim var. Misketleri top olarak kullanacağım arkadaşlar. Ve pomponları mı? Şöyle. Bebeğimi içine koyayım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şöyle yerleştirdim. Şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar bir diğer videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.